Didim'den selamlar. Çelik konstrüksiyon şaseleri içten ve dıştan kapladığımız kaplama modelimizi tanıtacağım. Kaplama sistemli evlerimiz gaz betonlu yaptığımız evlere alternatif olarak geliştirdiğimiz bir yapı modelidir. Kaplama evlerimiz metapan malzemeyle yapıyoruz, içten ve dıştan kaplayarak. Toplamda çelik konstrüksiyonla birlikte 17 santim duvar kalınlığı olur. Dolayısıyla bu malzeme sayesinde binalarımız su geçirmez, herhangi bir nemden, rutubetten etkilenmez, yanmaz, yüksek ısı ve ses yalıtımlı hale geliyor. Gönül rahatlığıyla bu malzemeyi yapacağınız, yaptıracağınız evlerde tercih edebilirsiniz. Yaz kış yaşanılabilir şekilde bir ev yaptırmak isterseniz bu malzemeyle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Gaz beton evlerimize tercihen bu malzemeyi kaplama ürününü sunmamızın sebebi gaz betonda oluşan işçilik ve zamansal maliyetlerin daha altında olduğu için ekonomik olarak hem aynı kaliteyi verir hem de ekonomik olarak daha uygun olur. Ömürlük bir yapı sistemi denilebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.